Bursa-Ankara Karayolu'nda 6 otomobil ile bir ambulansın karıştığı maddi hasarlı trafik kazası sonucu trafik kilitlendi. Edinilen bilgilere göre kaza Bursa-Ankara Karayolu Hikmet Şahin Köprülü Kavşak üzerinde meydana geldi. Ankara istikametinden Bursa'ya seyir halinde olan bir otomobilin yavaşlaması sonucu 5 otomobil bir ambulansın karıştığı kazada zincirleme kaza meydana geldi.
Berat hiç gelmiyor kanka ya.
Araçlarda maddi hasar meydana gelirken yol trafiğe kapandı. Olay yerine gelen trafik ekipleri kazaya müdahale ederek araçları yol kenarına aldı. Kapanan yol kontrollü bir şekilde sağlandı. Ağır maddi hasar alan otomobiller olay yerine gelen çekiciler vasıtasıyla kaza yerinden kaldırılmasıyla yol tekrar trafiğe açıldı. Kazaya karışan sürücüler kendi aralarında anlaşarak olay yerinden ayrıldı.